Selamünaleyküm arkadaşlar. YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte klasik kupon sandık kasa açılımı yapıyoruz. İnşallah videomu beğenip kanalıma abone olup ve beğenmeyi unutmayınız. Bu kasadan tam on tane açtım. İnşallah videomu beğenirsiniz. Sonuna kadar izlersiniz. Kanalıma da abone değilseniz de abone olursunuz. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bir sonraki videomuzu bakalım, belki Zula çekeriz, belki pop çekeriz, bilmiyorum. Bakalım diğer videomuzu. Bir sonraki videoda Allah'a emanet, bir sonraki videoda görüşürüz.